Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Ee, Japon balık Japon balığı gelecek dedim. Teleskop balığı geldi bir tane. Bir tane de. Annem ben anneme söyledim. Sokağa çıkma yasağı olduğu için annem gidip aldı Pet Shop'tan. Şöyle kaldırayım. Arkadaşlar bu arada bitki de istedim. Şöyle gördüğünüz gibi dört tane bitki geldi. Bir tane şu bitkiyi almış. Onu da Japon balıklarına koydum. Şurada bir tane şöyle bitki var. Yavrular burada arkadaşlar. Büyümeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle tahmin edeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra anneleri burada, dişi balıklar. Dişi fil kulaklarımız. İki tanesi burada. Şimdi gelelim arkadaşlar yeni gelen Japon balıklarına. Şimdi şu ikisi yeni geldi. Bu yeni geldi. Bu yeni geldi. Sonra teleskop balığı yeni geldi. Şu turuncuların hepsi yeni geldi. Şuradaki değişik renkli bir balık var. Size ne diyeyim arkadaşlar? Şu beyaz hariç hepsi yeni geldi. Şu arkadaki beyaz balon önceden vardı. Hepsi yeni geldi. Onun dışındaki beş tane aldık. Hı. Arkadaşlar bu videom bu kadarlıktı. Diğer videolarımla görüşmek üzere.